Kayra senin bu anan, senin bezin o kadar gevşek bağlamış ki sen ondan sırtına sıçmışsın teyze. Bak bitti. Ay.
Yalnız o çocuk üşür.
Şimdi değiştirdim altını, ondan kapatıyorum.
Çabuk giydir çabuk. Hasta olur vallahi, cırcır olur. Dur yardım edeyim.
Ay, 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 hanımefendi ben hallediyorum şimdi yani bana işimi öğretmeyin, sizden mi öğreneceğim?
Ayol senin yaşında beş tane evlat büyüttüm ben.
Gerçekten mi? Aa, bu bilgi gerçek mi? Ay, ne yapayım ben bu bilgiyle şimdi yani? Ay senden öğreneceğim terbiye.
Terbiyesize bak.
Hadi, hadi şimdi bunları ağlayarak günlüğüne yaz.
Ne günlüğü be?
Sayılı kalan günlerinin günlüğü. Aa. Hadi. Haydi ya. Alışın artık. Yeni nesil böyle. Jenerasyon farkı diye bir şey var. Sindirin bunu yani.